Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Depremle alakalı bir haber bilgi duyum aldığımız anda web sitemiz memurlar haber nokta com web sitesinde haberleştiriyoruz arkadaşlar. Ara ara web sitemize girip depremle alakalı son dakika gelişmeleri görebilirsiniz. Bu bilgiyi vereyim. Çağlar kardeşimiz, Çağlar Durmaz kardeşimiz bir yazı yazdı. Katılacağınızı düşünüyorum. İşçiler ve memurlar bir günlük ücretlerini bağışlasın diyor. Zaten biz de zaten üç gün önce de yine videolaştırmıştık. Sendika aidatları, kesilen bir günlük sendika aidatlarının direkt deprem bölgesine sendikalar tarafından gönderilmesini videolaştırmıştık. Yine bu aynı çağrımızı yenileyelim bu video vasıtasıyla. Kamu işçileri kendilerinden kesilen bir günlük sendika aidatlarını depremzedelere gönderilmesini istiyor sendikalardan, sendikalara duyurulur. Ayrıca Çağlar kardeşimizin yazını, yazısını sizlere sunuyorum. Pakistan'da memurların bir günlük ücretiyle bakanların bir aylık maaşı ülkemize bağışlandı. Allah hepsinden razı olsun. Bizim ülkemizde benzer uygulamalar neden yapılmıyor? Sözde birlik olmaz, özde olur. Ülkemizde yaklaşık üç buçuk milyon kamu personeli mevcut. İşçi ve memur. on yedi bakanımız var. Bakan yardımcılarımız var. altı yüz milletvekili var. Sendikalar var. Sadece bir günlük ücret bağışlansa en azından depremzedeler için ciddi bağış toplanmış olur. Bu tarz uygulamalara kimsenin itiraz edeceğini sanmıyorum diye bir yazı yazdı. Biz de sizlere duyurduk. Tabii bu için, bu olay için e, AK Parti'nin adım atması lazım arkadaşlar. Bir mevzuat, bir e, genelge yayınlanması lazım. Ona göre bir bağış yapılması lazım. Yani insanlar durduk yere yapamaz ki bunu. Dediğim gibi AK Parti'nin bu konuda bir adım atması lazım. İsteyen işçilerden, isteyen memurlar bir günlük maaşlarını bağışlayabilmeliler. Böyle E-Devlet üzerinden de bir link yapılabilir. İsteyenler tıklar, bağışlar arkadaşlar. Ayrıca videonun altına katıl butonu ekledik. O video, e, videonun altındaki katıl butonundan tıklayarak siz de depremzedelere bağış yapabilirsiniz arkadaşlar. O bu videoda o katıl butonuna kaç kişi tıklamışsa onların hepsini biz de depremzedelere AFAD kurumuna ve Haluk Levent'in Ahbap grubuna göndereceğiz. Bilginiz olsun. Siz de çorbada benim de tuzum olsun istiyorsanız videonun altında bulunan katıl butonuna tıklayıp bağış yapabilirsiniz arkadaşlar.